Tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle bir önceki videomuzda çantamızı örmüştük. Çiçeklerini yapıp dikeceğiz. Çantamızın anlatımı bir önceki videoda var. İzlemeyen arkadaşlarım için bu videonun açıklama kısmına yine linkini ekliyor olacağım. Şimdi çiçeğini yapacağız ve dikeceğiz. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben bütünlük sağlasın diye çantanın kendi renklerinde ördüm. Bu çanta için bakın kalan ipim var. 100 gramlık bir yumak pamuk makrame ip kullanmıştım. İpim kaldı. Yine aynı kendi ipiyle çiçeğimi öreceğim. Çok basit, çok kolay ve çok güzel bir çiçek olacak. Ben şöyle bir tane ördüm. Bir tane daha örüp şöyle kenarına onu da dikeyim diye düşünüyorum. Böyle tek yapıp ortasına da dikebilirsiniz. Ya da şöyle birkaç tane beze edebilirsiniz. Tamamen size kalıyor. Şimdi bu basit, kolay çiçeğimizden hemen yapalım. Önce sihirli halka çekeceğim. Sihirli halka yapacağım. Sihirli halkayı bilmeyenler için şöyle kısaca göstereyim. İpimi aldım. Parmağımı, orta parmağımı şöyle iki defa doladım. Tığımı aldım ve doladığım bu ikili halkanın içinden geçirdim. İp aldım ve çıkardım. Üstüne bir tane zincir çektim. Şimdi halkam oluştu. Bu halkanın içine toplamda 6 tane sık iğne yapacağım. Yani halkaya batacağım, ip alıp çıkaracağım. 2 ilmek var. Sağ ip alıp ikisini tek seferde çıkaracağım. Buna da sık iğne diyoruz. Bilmeyenler için göstermiş olayım. İkinciyi yapıyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı sık iğnem oldu. Şimdi parmağımı çıkarıyorum artık halkanın içinden. Bakın ikili halkanın öndekini üst dipten çektiğimde arkadaki halka kapanıyor. Daha sonra şu küçük parçayı çektiğimde tamamı kapanıyor. İyice çekiyorum. Çekebildiğim kadar. Ve ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıp ilmek kaydırma yapacağım. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine battım. İp alıp çıkardım. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçirdim. Bir zincir çektim ve çiçeği kendi rengiyle dikmek istiyorum ki kapakta dikişlerim çok sırıtmasın. O yüzden dikebileceğim kadar ip bırakarak kesiyorum. Şu diğer parçayı kesebilirim. Şimdi beyaz renkli ipimi alıyorum. Hemen herhangi bir sık iğne tepesine batıyorum. Aldım ipimi, battığım yerden çıkardım. Üstüne bir tane zincir çektim.
Daha sonra bakın ipi şöyle üstüne atıyorum. 1, tekrar üstüne atıyorum. 2. Yani ipi yürüterek hem gizlemiş oluyorum hem sağlamlaştırmış oluyorum. 3 tane zincir çekmiş oldum. Zincirin hemen olduğu yere, yani aynı sık iğnenin içine 3 tane ikili trabzan yapacağım. Nasıl yapıyorum ikili trabzanları? Tığa ip doladım. Sık iğneye battım, ip alıp çıkardım. 3 tane ilmek var. Tığıma ip aldım. Önce ilk iki ilmeği tığdan çıkardım. Tığa ip aldım. Daha sonra diğer iki ilmeği. İlk 3 tane zincirimi bir tane trabzan olarak sayıyorum. Şimdi bir tane sık iğne, pardon, bir tane de ikili trabzan yaptım. Yani 2 tane trabzanım oldu. Aynı yere bir tane daha trabzan yapacağım. İkili trabzan. Toplamda 3 tane oluyorlar. Ya da saymayalım. İlk 3 tane zinciri trabzan olarak saymayalım. 2 tane ikili trabzan yaptık. 3 tane yapalım. 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı sık iğnenin içine batıp ip alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ve tığıma ip doluyorum. Bir sonraki sık iğnenin içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, aynı yere 2, aynı yere 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı sık iğneye tekrar batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın ikinci yaprağım da oluştu. 1, 2, 3 zincir, tığıma ip doladım. Bir sonraki sık iğneye battım. İkili trabzan. Aynı yere toplamda 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı sık iğneye tekrar batıp ilmek kaydırma. Tığıma ip aldım, çıkardım. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçirdim. Yani ilmek kaydırma yaptım. Tekrar 3 tane zincir. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum aynı sık iğnenin içine.
Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıp ip alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki sık iğneye batıyorum ve 3 tane ikili trabzan. Daha sonra 3 zincir, aynı sık iğneye batıyorum, bir tane ilmek kaydırma. Sonuncu yaprağı yapacağım. 1, 2, 3 zincir. Sonuncu sık iğnem, yani 6. sık iğneme battım. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane de zincir çekiyorum. Ve son kez batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Ve artık ipimi kesiyorum. Çiçeğim hazır. Bu ipi şurada bir kere daha düğümleyeceğim ki sağlam olsun. Böyle herhangi bir ilmeğe batacağım. Evet. Tamamdır. Şimdi kesiyorum. Şu parçaları temizliyorum artık. Bakın çiçeğim hazır. Çok şeker, çok tatlı oluyor. Şimdi bunları çantanın istediğiniz şekilde hizalayıp kapağına dikeceğiz. Böyle süslü, hatta şu üst üste de diksek nasıl güzel olur. Böyle katlı da güzel olur. Böyle isterseniz bir tane dikin şöyle ortasına, isterseniz şöyle tam şöyle kenarına iki tane dikin. Bakın böyle de güzel duruyor. Ben böyle dikeceğim büyük ihtimalle. Evet. Evet, böyle kapağın üstüne hizaladım. Şu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Sadece orta göbeğini dikiyorum. Yaprakları dikmiyorum. Düğüme denk geldi sanırım. Bakın böyle.
Bu şekilde arkadaşlar çiçeğimizi dikeceğiz. Sadece çiçek değil, istediğiniz her türlü şey yapabilirsiniz kapağı. Tamamen sizin kendi zevkinize kalıyor. Farklı farklı süsler ekleyebilirsiniz. Neden zorladı burası beni? Evet. Bakın böyle çok tatlı, çok şeker bir şey oldu bu. Tam bayram şekeri toplamalık bir çanta oldu. Evet, şimdi düğüm atalım. İyice sıkılaştırıyorum düğümü. Daha sonra şöyle içeriden yürüttüm ve artık ipi kesiyorum. İlk çiçeğim hazır. Şurada bir parçası kalmış. Onu da temizleyelim. Diğer çiçeği de şöyle üstüne doğru hizalayacağım. Evet, bu çiçeği de aynı şekilde dikiyorum arkadaşlar. En son çıt çıtını dikeceğim. Bir önceki videoda çıt çıtını dikememiştim. Çantamın çıt çıt yoktu elimde. Onu aldım. Şimdi onu da dikeceğim ve tamamen bitmiş olacak. Son ölçülerini de gösterip vereceğim size arkadaşlar. Çantamızın ölçüleri ne oldu onu da son bitirdiğimde göstereceğim.
Böyle birkaç kere dönebilirsiniz sağlamlığından emin olana kadar böyle birkaç sefer yapabilirsiniz. Bazı yerlerde ilmeklerin içine denk geldiğim için çekemiyorum ipi. Çünkü makrome ip olduğu için kalın. Evet, inşallah. Bakalım. Bu da yeterli. Böyle çok tatlış bir şey oldun sen. Şimdi burada yine bir tane düğüm atacağım. Daha sonra ipimi keseceğim. En son çıt çıtımı dikeceğim. Şöyle içeriden de yürütelim. Kendi ipiyle diktiğim için bakın kapakta kötü bir görüntü oluşmadı. Temiz bir görüntü oldu. Evet, şimdi çıt çıtlarımı dikiyorum. Bakın böyle dikilebilir çıt çıtlardan kullandım bu çantada. Şöyle göstereyim. Yanlarda böyle kulakçıkları var. Şu kulakçıklara batarak çantamıza dikiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde ince bir iğne ile kulakçıklarına dikiyorum. Ben iğneleri çok batırırım elime. Siz batırmayın. Ben biraz elim hızlı oluyor. Fazla fazla batırıyorum elime. Şöyle. Birkaç kere dikiyorum arkadaşlar. En az 4 kere geçiyorum buradan. Çünkü dikiş ipiyle dikiyorum. O yüzden birkaç kere dikiyorum böyle iyice sağlam olsun diye. Açıp kapanırken çanta çünkü bir güç uygulanıyor sonuçta. Şu mıknatıs çekiliyor her seferinde. Evet, şimdi bu taraftaki kapak kısmındaki çıt çıtı dikiyorum.
Ve sonuncu tarafını da dikiyorum. Tamamdır. Şimdi düğümümü atıp artık ipi kesebilirim. Çantam tamamen hazır. Şuradan da geçirelim. Evet. Benim minnoş mu minnoş, tontiş mi tontiş çantam hazır. Şimdi ölçülerine bakalım ve sonra bitirelim. Ölçüleri son hali nedir çantamızın? Bakın. Şöyle. 15 santim genişliği var. Kapak dahil yüksekliğimiz de 15 santim. Askı boyumuz 96 santimdi yanlış hatırlamıyorsam. Bir önceki videoda ölçüp göstermiştim. Bu şekilde hazır. Bir yumak ip fazla fazla yetti. Pamuk makrame ipti benim kullandığım. Kalınlığını tam bilmiyorum ama tahminen 2-3 milimlik bir ipti. Bu kadar da ipim arttı hatta. Her türlü iple tabii ki de örebilirsiniz. Ben pamuk makremeyi tercih ettim ki çocuk çantası olduğu için yıkanabilsin, uzun ömürlü olsun diye pamuk makrame iple ördüm. Umarım sizler için anlaşılır olmuştur. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.